Şimdi bu reklam panoları var. Aydınlatma direklerine asıyorlar. Efendim duraklara asıyorlar, metro istasyonuna asıyorlar. Panolar, oraya reklam veriyorlar. Şimdi bugünlerde mesela Ataşehir'den tut ta Haliç Köprüsü'ne kadar, oradan efendim Fatih'e kadar direklerde dolmuşların bindiği, indirdiği yerlerde ne var? Yani müstehcen resimler, o kadar açık saçık, o kadar fahiş, o kadar münker resimler ki Allah muhafaza. Yani bu işi bu kadar, bu raddeye nasıl geldi? İnsan hayret ediyor, şaşırıyor. Yani bu yollar, bu caddeler umumun kullandığı caddeler. Yani artı 18 poz vererek buradan yaşlısı geçiyor, genci geçiyor, bayanı geçiyor, erkeği geçiyor. Yani buna nasıl izin verir? Hangi yetkili buna izin veriyorsa derhal bu işten vazgeçmeli. Ya normal dışarısı da öyle diyeceksin ama en azından ben dışarıda ne yaparım? Kafamı eğerim, ayaklarımın ucuna bakarım, ortamı görmem. Ama yolda araba sürüyorsun, direkt karşına çıkıyor. Yani ben eminim ki her bir Müslüman bu ortamı gördüğü zaman, bu asılan, bu direklere asılan o reklamı gördüğü zaman yani daralıyor, bunalıyor, rahatsız oluyor. Oradan binlerce Müslüman geçiyor, binlerce kadınıyla erkeğiyle bu fuhşiyatı yani engellenmeli, derhal indirilmeli. Yani bu işin başında kim varsa, büyükşehir varsa onlar, kim astırıyorsa, kim izin veriyorsa, kim imza atıyorsa derhal bu işten vazgeçmeli. Çok şeni, çok çirkin. Eğer böyle bir reklam yapacaksın, ne yaparsın? Efendim iki kapaklı ajanda, yani taleplisine gösterirsin, değil mi? Bir site kurarsın, o siteye müracaat edenler o kötü resimleri görürler. Öyle değil mi? Veya dükkanına asarsın, o dükkana girenler. Ama sen bunu herkesin kullandığı efendim şeylere asarsan o zaman onu görmek istemeyenlerin de gözüne sokmuş olursun. Dolayısıyla efendim senin özgürlük hakkın benim yaşam alanımı ne yapamaz? Daraltmamalı yani. Onun için biz ne yapacağız? Tabi burada eksiklik kimde kıymetli dostlar? Yine bize dönüyor. Eksiklik yine Müslümanlarda. Neden? Çünkü kimse itiraz etmiyor. Artık hani dedim ya, yani bir kalbihi, kalbinle dahi buğz et. Bu noktaya gelmiş. Herkes kalbiyle buğz ediyor artık. Kimse daha lisanıyla ortaya bir şey dökmüyor. Sıkıntı bu. Zayıf noktadayız. Artık bir tık ileriye gidip lisanımızla yetkililer kimse, ey Müslümanlar, ey Müslümanlar, yetkililer kimse ne yapsın? Arasın. Ya bu direklerde herkesin efendim geçtiği umuma açık yerlerde ya artı 18 resimler, artı 18 pozlarla daraltmanın, bulantmanın, Müslümanların efendim sıkıntıya düşeceği bu tabloların, bu resimlerin, bu reklamların derhal indirilmesi lazım geldiğini ne yapacaksın? Güzel kardeşim, Telefon edip, telefon açıp yetkilileri uyaracaksın. Artık CİMER'e mi mesaj atıyorsunuz? Nereye mesaj atıyorsunuz? İlgililer kimse ulaşacağız. Hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz. Demirel'in sözü aklıma geliyor. Yani Müslümanlar ne istedi de vermedik diyor. Müslümanlar bir şey talep etmiyor ki. Adam batıl davasında en şeni, en çirkin işini bile ne yapıyor? Açık bir şekilde efendim ben de özgürlük hakkımı isterim diyor, değil mi? Ya bunun özgürlük hakkı mı var? Fuhşiyat. Ama adam ne yapıyor? Gerekli yerlere müracaat ediyor. Ama biz Müslümanlar olarak bu gibi şeylerde efendim dini mübin İslam'ın temeline dinamit döşenen yerlerde bir telefon dahi açma efendim şeyini, tenezzülünü göstermiyoruz maalesef.